Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Seyit. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet. Bugün Brawl Stars'tayız. Bugünün ikinci Brawl Stars videosu. Yarın iki tane PK XD de geliyor. Yarın iki tane PK XD videosu var. O yüzden yarın bildirimleri açın. Yarın videolar kanalda. Evet, bugünkü amacımız 70 kredi almak ve bu için 6 tane yük toplamamız lazım. Fakat biraz daha zorlamak için serseri mod. Ben oradan Max'i alıp yapmam. Ben burada zorlarım. Ben burada zorlarım arkadaşlar. Ya YouTuber'lara bakın. En düşüğe çakarlar. Hemen en düşüğe alırlar. Ben en yükseğini alıyorum. Bu da bir adamlıktır. Ya YouTuber'lar, Laz, YBC. Adam mısınız lan siz? Neyse arkadaşlar, şuradan 2, 5, Crow alsam mı arkadaşlar? Yemedim zehir. Şöyle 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 şöyle.
I'm mortified.
Bu kesin sessiz. Sessiz korku, sessiz düştü bir dakika falan. Neyse, ödülümü ver. Ver dedim, verdim. Demek ki ver dememiz lazımmış. 3 tane yük toplayacağım. Şey, bu arada 3 tane yükü direkt bu maç toplarsam video biraz daha uzasın diye biraz maç atacağım. Maç atacağım. Derken wow. Hadi arkadaşım. Ortaya koşuyorsun. Ben de şu iki kutuya koşuyorum.
Üç çıkalım artık. Ne oldu? Neyse. Bunu alayım, tabi görev tamamlandı. 70 krediyi aldık. Bunlar arkadaşım olmadı. Evet. Görmek. Yaptık ve birazcık maç atacağım arkadaşlar. Şuraya 70 krediyi alalım. Şöyle.
Sorry, didn't see you there.
Arkadaşlar, yakında Max'in aksadığım videosu geliyor.
3, 2, 1, blast off!
Haydi 6200'e çıkartacağım bu hesabı. 6200. Bu video birazcık kısa olsun arkadaşlar. Çünkü saat bayağı bir geç yani. O yüzden birazcık geç gelecek. O yüzden takipte kalın.
3, 2, 1, blast
Ondan sonra her gün bir video geliyor. Ondan sonraki videoları da söylemiyorum. Şöyle. Arkadaşlar, sizce Türkiye'nin dört büyükler takımının rap şarkılarını dinleyin mi? Arkadaşlar
Hello, hello, hello.
Şöyle arkadaşlar bakın. Bitti ve şöyle. Bu bir daha açarak. Neden diğer sonunu çünkü kaplumbağa deden. Aha, 4 yüklü Rico. 4 yüklü Rico mu, 10 yüklü Max mi? Bakın. Hadi bir sık.
Who did that?
Dilerim kalbimde kocaman saray. Rabbim.
Why is everyone so... Turbo time!
Arkadaşlar, video biraz kısa oldu. O yüzden takımların rap şarkılarını dinleyeceğim. Ama fakat fazla dinlemem. 2-3 tane, birkaç tane şarkı açacağım size. Şuradan geleyim. Şöyle kanal ismini vermeyelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan 3 tane, aha.
Bu sene gol kralı, defansınız yetişem.
Dur dur şimdi. Sesi sonra dayıyorum. Ya dayamam.
Bu sene gol kralı, defansınız yetişemez. En iyisi benim, bana saha Dzeko fark etmez. Mauro Icardi, sahada kralım ben. Attığım goller yankılanır bütün tribünden. Yılın futbolcusu Fransa'da Icardi. Golden sonra aşkın olurum Icardi. Roma'nın aslanı Edin Dzeko. Efsanenin efsanesi Edin Dzeko. Sarı lacivert çubuklu göz bebeği o. Yılın futbolcusu dört kere Edin Dzeko.
Icardi yetişemez, yetenek doğuştan. Transfer marka gir, ortada sonuçlar. 37 yaşında tecrübesi.
Merhaba.
Arda Güler veda şarkısı. Aga be.
Küçük bir çocuk gördüm, bir sandalyeye otururdu. Arkada Alex posteri bizim için gururdu. Sırtında 10 numara, bu çocuk 10 numara. Taş değmesin ayağına, bütün alkışlar uğruna. Arda Güler Arda, taraftar hep arkanda. Başarmak var kanında, milyonlar yanında. Arda Güler Arda, taraftar hep arkanda.
Güler Arda taraftar yaparken
Başarmak var kanında, milyonlar yanında.
İşte en iyisi çıksın.
Diyoruz elveda bu güzel sevdaya. Bekleriz yeniden Arda'yı yuvaya.
Galatasaray şampiyonluk şarkısı yapıyorum. Hadi başlayalım.
Galatasaray şampiyonluk şarkısı.
Önce coşkulu bir müzik.
Sözleri yazdım ve kayda aldım.
Daima kalbimde yerin hep saray. Her şey tamam, şimdi sonuca geçelim.
Benim kalbimde kocaman saray. Şampiyon Cimbom Galatasaray. Yerin kalbimde kocaman saray. Şampiyon Cimbom Galatasaray. Pes etmez asla, pes etmez aslan. 90'a 90'a ultra aslan burada. Taraftarlar ayakta, aslanlar statta. İyi günde kötü günde her zaman yanında.
Bu arada
Pazarcılardan rastgele.
Evet, bu kadar olsun video. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay bay.